Herkese merhaba. Bugün OpenVPN kurulumuyla karşınızdayım. Hatırlarsanız daha önce kanalda bir VPN kurulumu videosu çekmiştim. Ancak o IKE versiyon 2 protokolü üzerinden gerçekleştirilen bir kurulumdu. Şimdi ise OpenVPN protokolü üzerinden kurulumu anlatacağım sizlere. Önceki VPN kurulumunu Surfshark üzerinden anlatmıştım. Bugünkü VPN kurulumunu ise ExpressVPN üzerinden anlatacağım. Çünkü maalesef halihazırda aktif bir Surfshark VPN hesabım olmadığı için sizlere bu sefer ExpressVPN üzerinden anlatacağım. Ancak ExpressVPN'de yapacağımız her işlem Surfshark ve diğer manuel kurulum destekleyen VPN'ler için de geçerli olacak. İsterseniz kuruluma başlayalım. Yine kurulumu yapabilmemiz için OpenVPN bileşeninin yüklü olması gerekiyor. Bunun için de yine ben size kısaca tekrar göstereyim isterseniz. Sistem ayarları bölümünden, bileşen seçeneklerinden burada OpenVPN istemci ve sunucu bileşeninin yüklü olduğundan emin olmanız gerekiyor. Yüklü değilse bunu yüklemeniz gerekiyor. Daha sonra VPN hesabınızla giriş yapmanız gerekiyor. Yani ben ExpressVPN üzerinden anlattığım için siz artık hangi VPN kullanıyorsanız o hesabıyla giriş yapmanız gerekiyor. ExpressVPN kullanıyorsanız yine böyle bir arayüz çıkacak karşınıza. Hesabınızla giriş yaptıktan sonra kurulum sayfasına erişmeniz gerekiyor. Ben buradan daha fazla seçeneğine tıklayarak devam ediyorum. Açılan sayfada buradan manuel yapılandırmayı seçiyoruz. Manuel yapılandırma seçildikten sonra buradan siz hangi sunucu üzerinden erişmek istiyorsanız o sunucunun dosyasını indirmeniz gerekiyor. Tabi birden fazla indirebilirsiniz. Daha sonra kullanmak istediğiniz sunucu konfigürasyonunu direkt kopyala yapıştır tarzında kopyalayabilirsiniz. Ya da Keenetic üzerinden birden fazla kurulum penceresi oluşturabilirsiniz. Ben şimdi örnek bir tane sunucu seçip kuruluma devam edeceğim. Avrupa'dan Almanya Frankfurt sunucusunu indireceğim ben. Tabii ki ben bunu daha önce indirdim. Bu linke tıkladığınız zaman otomatikman dosyanızı indiriyor. Ben dosyayı dediğim gibi daha önce indirdim. Dosyayı indirdikten sonra daha sonra dosyanın üzerine tıklayıp birlikte aç diyerek not defteriyle dosyayı açmanız gerekiyor. Burada yapacağımız birkaç değişiklik olacak. Bu konfigürasyon dosyasını direkt kopyalayıp yapıştırdığınızda çalışmayacaktır. O yüzden burada yapacağımız birkaç değişiklik olacak. Öncelikle bu dosyanın içinde auth user pass komutunu bulup silmeniz gerekiyor. Sildikten sonra aşağı indiğinizde &rsa private key'in altında key'in altına bir satır daha açarak burada şu komutları yazıyoruz. Auth user pass Yazıp altına tekrar bir satır açıyoruz. Burada tekrar panelimize dönüyoruz. ExpressVPN panelimize. Burada bize verilen kullanıcı adını kopyalayıp yapıştırıyoruz. Daha sonra bir altına tekrar satır açıyoruz. Bu kısma da bize verilen şifreyi kopyalayıp yapıştırıyoruz. Daha sonra tekrar son bir kez bir satır daha oluşturup buraya da auth user pass'ın bitiş komutunu yazıyoruz. Yazdıktan sonra tekrar Keenetic arayüzüne dönüyoruz ve diğer bağlantılar sekmesini açıyoruz. Burada VPN bağlantılarının altında bağlantı oluştur diyerek yeni bir bağlantı oluşturuyoruz. Burada ismi ExpressVPN diyorum ben. Siz artık hangi VPN kullanıyorsanız veya hangi isim vermek istiyorsanız o ismi verebilirsiniz. Bağlantı adını girdikten sonra tekrar devam ediyoruz. Protokol, tür protokol kısmını OpenVPN olarak değiştiriyoruz. Daha sonra internete erişmek için kullan seçeneğini tıklıyoruz. Ve altında uzak tarafları yolları edinin seçeneğini de etkinleştiriyoruz. Daha sonra bize verilen burada düzenlediğimiz OpenVPN konfigürasyon metnini OpenVPN yapılandırması penceresi içerisine kopyalayıp yapıştırıyoruz. Evet, yapıştırdıktan sonra yapacağımız ekstra bir ayar kalmıyor ve ardından kaydet diyerek devam ediyoruz. OpenVPN protokolümüz oluşturduktan sonra bağlantıyı etkinleştiriyoruz. Burada bağlı değil yazısı gözüküyor ilk etapta. Daha sonra hazır yazması gerekiyor. Eğer hazır yazmazsa sizde mutlaka konfigürasyon metninde bir hata yaptınız demektir. Yani tekrar OpenVPN yapılandırma dosyasını kontrol etmenizde fayda var. Eğer yine yapamazsanız yorumlarda benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben oradan sizlere tekrar yardımcı olmaya çalışırım. Bağlantımız hazır olduktan sonra yapmamız gereken bir işlem daha var. Şimdi daha önceki VPN kurulumunda anlatmıştım sizlere. Bağlantıyı tüm kullanıcılara VPN'li şekilde açmak isterseniz VPN bağlantınızı ana bağlantı olarak gösterip açabilirsiniz. Ancak çoğu kullanıcı benim gibi hani istediğimiz client'lara, yani sadece belirlediğimiz kullanıcılara VPN bağlantısı atamak istiyorsak bir sonraki ayarı da yapmamız gerekiyor. Bunun için bağlantı öncelikleri sayfasına giriyoruz. Daha sonra burada bağlantı kurallarını görüyorsunuz. Varsayılan kural zaten geçerli bizim için. Buradan bir kural ekle diyoruz. Ben buraya VPN giriyorum. Siz yine dediğim gibi farklı bir isim girebilirsiniz. VPN girip tamam diyorum. Daha sonra burada oluşturduğum yeni ExpressVPN bağlantımı seçiyorum. Ve kaydet diyorum. Burada yapacağımız işlem bu kadardı. Şimdi modemimize veya router'ımıza bağlı olan herhangi bir kullanıcımıza VPN atamayı gösterelim. Bunun için cihaz listesine giriyorum.
Daha sonra buradan örnek olarak bilgisayarıma bir atama yapacağım. O yüzden buradaki listedeki bilgisayarımı seçiyorum. Bilgisayar seçtikten sonra buradaki varsayılan kuralı VPN olarak değiştiriyorum. Zaten sağ taraftaki bağlantı öncelikleri yazısında görüyorsunuz. VPN olarak seçtiğimde bana ana bağlantıyı ExpressVPN olarak atayacak. O yüzden VPN seçip kaydet diyorum. Burada yapacağımız işlem de bu kadar. Bundan sonra atadığımız kullanıcı direkt VPN üzerinden erişmiş oluyor. Biz videonun başında hatırlarsanız Almanya Frankfurt sunucusunun yapılandırmasını indirmiştik. Şimdi burada bilgisayarımız için VPN atamasını yaptık. Şimdi isterseniz bir kontrol sağlayalım. Ben What is my IP sitesi üzerinden bir kontrol gerçekleştireceğim. O yüzden What is my IP sitesine girip bağlantımı kontrol ediyorum. Burada gördüğünüz gibi VPN bağlantımız başarılı bir şekilde sağlanmış. Burada My IP Location kısmında Frankfurt'un seçili olduğunu görmektesiniz. Bu sayede VPN bağlantımız başarıyla gerçekleşmiş oldu. OpenVPN kurulumumuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Bu arada videoların devamı için ve bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.